Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Ve bildiğim var ya, 10 numara bir seriye imza atmış olacağız. Tamam, hiçbir yerden çıkarma yemiyoruz, bir şey yemiyoruz, gayet güzel. Bu esnada tank açığımızı da kapatırız diye düşünelim ama tank açığımız niye kapanmıyor? Çünkü burada birimler eksi yiyorlar. Henüz maalesef burayı besleyemiyoruz, öyle değil mi? Buranın beslenebilmesi için daha fazla limana ihtiyacımız var. Liman da basılıyor, şey de basılıyor ya. Mekan da basılıyor. Halledilir yani. Şurayı da 10. seviyeye çıkartalım. Burayı da 10'a çıkartalım. Bunlar en önce basılsın. Iceland'ın şeyi en önce basılsın. Şu Papua'yı sal. Şunlar bir önce basılsın. Diğerleri zaten halledilir er geç. Bir de Constructor Repair değil de şeyi alabilirsek. Oğlum Befriend China falan filan var ya. Nerede bunun sonsuz şeyleri? Construction Engineering'i alabilirsek birazcık daha hızlı yaparlar sanki. Repair'i zaten her türlü hallederiz. Bak böyle çok sakin oldu. Şükür kanka. Ya bir süreden sonra yoruyor, anlıyor musun aynı şeyleri falan tekrar etmek? Ondan dolayı şey yapıyor. Ve bak ben emir cümlelerine çok triggerlanıyorum. Hani değiş, sıktı geç, sal, bilmem ne. Yani emir cümlesi, anladın mı? Hiç emir almadın mı hayatında? Götün mü çok kalkık? Yok, götüm çok kalkık değil. Ama yayında içeriği sunan benim. Bırak da ne sunacağıma ben karar vereyim. Sakinim, sakinim ya, sıkıntı yok. Sakinim, sıkıntı yok. Hafta sonunu dört gözle bekliyorum. Vallahi Brave gibiyiz. Yarın okullar tatil. Yarın müsait olursan buyur gel oynayalım beraber. Daha 21 günlük bir süreç var. Bu 21 günlük süreçten sonra Kingdom of Denmark'a çıkacağız. Oradan da <clears throat> Kanada tarafına gidip işi bitireceğiz inşallah. Ve bu adamların bir yeri kalmadı ya. İtalya şurada varlığını sürdürüyor. Ama hiç yani gemileriyle bulaşmak istemediğim için takılmıyorum. Heriflerin zaten bir tane fabrikası, birkaç tane de sivil fabrikası var. Tek dikkat etmemiz gereken Avustralya ki bizi burada dövüyorlar. Nasıl dövüyorlar ben de bilmiyorum. Bizim adamlar agresife mi aldı kendini burada? Abi limanı nasıl saldınız Japonya'ya ya? Amerika'nın verdiği Wanters'lar buradaymış. Vallahi şurayı salalım mı? Ama Avusturya Macaristan'ı da şimdi, Avusturya'yı da şimdi Avustralya'yı işte. Avustralya'yı da major devlet yaparsa Yeni Zelanda ve Kanada gibi. Kanada gibi Avustralya'yı ve Yeni Zelanda'yı da major devlet yaparsa sıkıntı olur ki olabilirler yani, heriflerin major devlet olma riski var.
Muhtemelen Amerika ittirdi. Bizimkiler de burada konumlarından çıktı. O adam oraya oturdu, kalkmaz şimdi. Japonya'nın yeni başkenti de burası. Vay anasını vay. Mr. Gnar babuş resmine bakarak 5 kere tövbe yarabbim. Sen hala Hearts of Iron 4 oynuyorsun. 890 saatim var, ben bu kadar oynamadım. Bu arada bir yıl yayınlara katılamayacağım demiş Mr. Gnar. Sağlık olsun kankam. Yarın 2019, yarın yine gelirsin. Bir sene atlamış olacak zaten. Şimdi bir saniye, bizim savaş ordusu nerede? German Theater 1. 12 gün. Aynen. Emre, adamları kapitüle ediyorsun. Kalıyor gemileri şeyleri. Çok ayar oluyorum ya. Tank sayısında bir düzelme var mı? Hala 12K tank eksiğimiz var. Hallederiz, hallederiz, halledilir. Halledilir. En kötü aneksal yaparız. İşte onu yapmadığım için şu an mücadele veriyoruz ya zaten. Size sıkıcı geliyor ama bir şeyleri tamamlamak önemli abi ya. İzleyen, yani ben kendimi sizin yerinize koyuyorum. Ben izliyor olsam, ya bu seriyi baştan sonuna kadar takip ediyor olsam isterim ki adam akıllı bir finali olsun. Finalsiz çok dandik olmaz mı? Düşünsene. Hadi bakalım son gün. Ve güm. İlerle bakalım şuraya. Şu Grönland'ı da alalım Allah'ım, ondan sonra her şey kolay olacak ya. Her şey kolay olacak yani. Kanada kapitüle dediği anda barış masasına oturacağız. Artık barış masasında ne kurtarırsak kar. Yalnız harbiden şu savaşın bu kadar uzaması. 24-25 milyon adam ölmüş ya düşmandan. 24-25 milyon. Bizden de 6 milyon falan. Benim vasallar böyle anekse hala kıvama gelmemiş ya, aneks kıvamına. Asker var mıdır acaba şurada? Asker var mıdır acaba şurada? Hop. Umarım yoktur ve ben o Grönland'ın başkentine rahatlıkla ulaşabilirim ya. Abi birimlerin ilerleme süresini görüyor musun? Adamlar attrition'da falan oluyor ya. Barış masasından sonra yayın bitiyor mu? Aynen Orçun. Barış masasında alabileceğimizi alırız. Böyle kendimizi güzel bir German Reich yaparız. İşte İngiltere tarafını falan alırız. Nasyonalist İspanya tarafını, Fransa tarafını falan alırız. Zaten %43 skor bende. Alabildiğimiz yerlere alırız. Ondan sonra ufaktan videoyu sonlandırırız. Yani yayını sonlandırırız ama işte yani Buraya da mı adam koydunuz ya? Grönland'a da mı adam koydunuz? Grönland'ın liman kıçında. Ya da neyse, bizimkiler ilerliyor ya. Grönland'da ne zaman yapılıyor Naval Base? 19 January. January, February, December, January. Eyvallah eyvallah, tamam. Çok bir süresi yokmuş ya.
En son mu?
Son bir 20 dakikası falan var abi. Vallahi penguenlerle kapışır dedin ama asker çıktı kanka karşımıza. Penguenlerle kapışmadık yani, bildiğin düşman ordusu çıktı. Abi bir tane tank burada kalsın mı, ne olur ne olmaz. Diğer 9'u hareket etsin de. Grönland'dan gitmek kötü fikir bu arada ya. Ya Grönland üzerinden Kanada'ya çıkmak gerçekten kötü bir fikir olabilir şu an, bak ben onun farkına vardım. Ufaktan videoyu sonlandıracak. Yayını değil, takıldım artık. Bence barış masasında Shadow Puppet yap, her şeyi alırsın. Hacı bilmiyorum yapmayı. Maalesef. Bu Grönland ayrı bir ülke miydi? Ayrı, Danimarka. Abi senden kurtuluş yok mu ya? Daha gitmediniz mi oraya? Bir tane adamı şöyle aşağı yolla. Bir tane adam burada kalsın. Hayır, burada. Burada. Askerler sözümü dinlemiyor ya. Geri zekalılar galiba. Oyunun 10x hızı falan olsa keşke ya. Vallahi şu an seriyi bitirmek için can çekişiyorum. Ve yeni yıla Hearts of Iron 4 oynayarak girmeme son 48 dakika kaldı arkadaşlar. Eğer 48 dakika içerisinde bitirmezsem yeni yıla Hearts of Iron 4 oynayarak girmiş olacağım ki bunu istemiyorum. Benzinler donuyor. Olabilir, bilmiyorum ya. Bak senin dediğin mantıklı geliyor şu an kulağıma, hani benzinlerin donma durumu falan. Vallahi yeni limanı falan da yapacaklar ufaktan. Tamam, şu beşli buraya gelsin. Buradaki buraya gitsin. Sen de buraya gel. Abi çok yavaş hareket ediyorlar ya. Buranın gemisi nerede?
Tamam. Naval base'imiz yapılmış. Güzel. Güzel. Şimdi yapacağımız şey şu. Hemen bunun karşısına da bir tane naval base kuracağız. Ve birimleri buradan karşıya geçirmeye çalışacağız. Yok, şuradan karşıya geçiririz ya. Aşağıda varmış zaten ya. Şimdi aynı ordu buradan İngiliz'in oraya çıkacak. Hadi bakalım. 70 gün ona sayacağız. Güzel. Bizimkiler de geliyor zaten. Şu gemileri alalım. Şimdilik buradan oraya geçerken donanmayı korusun. Bu arada var ya, buzulların orada biz ordulara şu an can çekiştiriyoruz ya. Yemin ediyorum açlıktan geberecek herifler. Şurayı da garnizonlarsınız. Oldu da bitti maşallah. Zaten Netherlands'e bir çıkalım, gerisi gelecek. Güzel. Tank yeni şeyine geçti. Üçüncü düzeyine geçti. Güzel abi. Yeni yıla 45 dakika var. Aman aman. Kanada'dan kork, oralar da soğuk. Evet biliyorum ya. Yıl bitmeden yayın bitirme challenge diye YouTube'a koyarsan rahat 250k view'u var. <laughs> Güveniyorum sana, yaparsın sen. Eyvallah Ege. Kank, Bilgen, Amerika fethi şey olmaz ya. Amerika fethi gelmez. Yani şu an Kanada'yı alayım. İşte barış masasına oturalım. Net salacağım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Ya böyle <laughs> bunu 4,5-5 saate falan uzatmamak lazımmış. Onun dışında bir sıkıntı yok da. Çok uzatınca bir miktar yamuluyorsun. Yeni yıldan beklentim Kanada'yı alabilmek mi? Yeni yıldan değil de şu an oyundan beklentim Kanada'yı alabilmek. Şu an tek beklentim bu. Abi bu 93 adam da şuraya bir gelebilir mi? Niye buraya getiriyorum? Çünkü oradan buraya gelmeleri de zaten dünyanın zamanını alacak. Bir de ekstradan buraya çıkıp liman yaptıktan sonra aynı şeyi beklemeyelim. Allah'ım umarım Kanada rahatlıkla çöker ve ben de oyunu bitirip kurtulabilirim. Alabilirim ama almayacağım Emre. Çünkü o kadar uzasın istemiyorum. Çarşamba tarih sınavı var, tekrar iyi oluyor. Kanka sakın bak, yani tarihi böyle şey yaparsın. Böyle bir şey yok, aman diyeyim. Aman diyeyim, böyle bir şey yok yani. Avusturya, Macaristan Sovyetlerin içinden geçti etti falan filan. Yok anam. Vallahi sıkıntı olur ha.
Şuradaki limanları kaybedersek ne bok yiyeceğiz peki? Ve bizim adamlar nerede burada? Abi burada sadece ölmeme challenge yapar mısınız şuraya? Adamlar da Netherlands'in köşesini alıyorlar oradan ya. Evet arkadaşlar son 29 gün. Osmanlı'da sonra benim içimden yol açtı. O kötü oldu Ege ya. Son 25 gün. 25 gün içinde hallolsun. Ben de bir anime izlediğim sayfaya bakayım. Yeni animem var mı? Yayından sonra yeni yıla anime izleyerek girmek istiyorum çünkü. Bir kuru yemiş alacağım, sarı leblebi. Oh, sarı leblebiyle gömeceğim animeyi. Bunu da bu arada yarından itibaren Samed Güngör Live'da yayınlamaya başlarım. Muhtemelen günde 5 bölüm düşecek şekilde şey yaparım, yayınlarım. Yarından itibaren 5'er bölüm 5'er bölüm seyredersiniz. Son 18 günlük süresi kalmış. Ben de bakayım bir animem var mı? Sınavda Österreich Sovyetlerin içinden geçti diye kompozisyon yazmalık sev kesinlikle. Hangi anime izleyeceksin? Ya en son Divine Gate'i izledim. Hakikaten 10 numara bir animeydi. Çizimleri falan çok hoşuma gitti. Karakter tasarımları, özellikle karakterlerin içlerinin boş olmaması falan beni çok çok tatmin etti Divine Gate'de. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim ama birazcık şey böyle hafif ağır ilerleyen bir anime ama gerçekten çok eğlenceli. Bu arada yeni bir animem var galiba ya. Bakalım, var galiba bir şeyler ya. Çince animeyi hiç sevmiyorum bu arada ya. Adam atıyor animeyi misler gibi ama Çince anasını satayım ya. Sevmiyorum Çince kulağıma. Japonca çok güzel geliyor da Çince'yi kulağım almıyor. Çince'yi kabullenemiyorum. Herkes aynı bok diyor değil mi şimdi? <laughs> Hop, hadi bakalım şu çıkarmayı yapalım. Günde 5 bölüm ne? Kankam upload hızım var çok şükür. Upload hızımla elimden geldiğince hızlı bir şekilde atıp sizlerin rahat izlemesi için yetiştirmeye çalışacağım. Bana da iyi oluyor. Bakma çok boş vaktim olunca ben şey yapıyorum, sapıtıyorum. Kanalla ilgilenmek falan hoşuma gidiyor. Amerika birileriyle savaşa girmiş mi? Yo, herkese division verdiği için böyle. Umarım burada kimseye rastlamam. Ki İngiltere'nin askeri var mı? 36 ila 47 mi? İngiltere'nin başka nerede kara parçası var? Umarım burada değillerdir. Abi şimdi bir an evvel şuraya liman inşa ediyorsun. Bu limanın inşasına zarar gelmemesi için burada besleniyorlar bu arada çok ilginç bir şekilde. 5 tankını öne gönderiyorsun.
Buradan buraya direkt gidiş var mı? Yok. Çok güzel. Kalan 5 tankını da aşağı gönderiyorsun. Maksat buraya zarar gelmemesi. Buraya zarar gelmezse hallederiz. İngiliz 36 askerini nerede saklıyor olabilir sizce? Ve buradan buraya karadan geçiş var mı? Yok, güzel. İngiliz bu 36 askerini nasıl, neyle saklıyor acaba? Nerede saklıyor? Limanın basılmasına ne kadar zaman var? Limanın basılması yaklaşık 31 Mayıs. Bir ay sürecek. O bir ay içerisinde başımıza bir iş gelmezse her şey 10 numara. Limanın basımına etki eden şey var mı? Şu var. Bunu tekrardan Limited'a çekebiliriz. Hatta Wanted'a bile çekebiliriz ya. Limited'a çekelim. O bonus da şey yapsın. O bonus da gelsin. Artık %5 olsun. O %5'te bakalım hızlı bir şeyler yapılacak mı? %5'te ne zaman yapılıyor? 30 Mayıs'ta yapılıyor. Güzel. 26 gün var. 26 gün beklersem şayet ve burası damage almazsa İngiltere'nin Kanada'nın ucundan dümdüz ilerleteceğim elemanları. Dümdüz ilerleteceğim elemanları ve fethetmeye başlamış olacağım. Takipler için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Vallahi balık mı tutuyorlar, nasıl besleniyorlar inan benim de bir fikrim yok. Ama buradan supply gelecektir diye umut ediyorum. Yaklaşık 19 gün var. Damage alabileceği yerlere doğru birimlerimi ilerletiyorum. Burası ne kadar az damage alırsa benim için o kadar iyi. Oradaki liman ne kadar hızlı konuşlanırsa bizim için o kadar iyi. Sonrası topyekün saldırmaya bakıyor. Hatta sonrasında buraya destek ordu da getirebiliriz ama şu an destek orduyu tanklardan craftlayamam. Hala tank eksiğim var. Nelerden craftlayabiliriz? Artilleriden destek ordu yapabiliriz bak bu arada. Yani şuradaki 100 bölümlük İngiliz savunmasını şöyle bir egale edip buradan 100 bölüğü alıp bu 100 bölüğe bir komutan verebiliriz. Tamam mı? Sonra bu 100 bölüğe verdiğimiz komutanla beraber buradaki bölüklere topçu bölüğü olma emrini verebiliriz ki yeterince topçumuz vardı diye hatırlıyorum. Ki varmış, güzel. Sonra buradaki 100 birim topçuya buraya gitme emrini veririz direkt. Yolda giderler onlar ama aşama aşama gidelim, başımıza iş gelmesin. Denizler korunmuyor ama buralarda cirit attıklarını zannetmiyorum. Genelde English Channel'ın oradalar. Yani topçuları da getirelim. Birazcık daha sert şey yapalım, anladın mı? Tamam tamam. Yo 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 yo. Tamam değil. Tamam değil. Tamam değil. Ona ama o vurursa şimdi buranın üretimi duracak.
Tut onu. Tut onu. Tut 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 tut. O salağın inmesi lazım. O salağın inmesi lazım. O salak inmezse sıkıntı. Sen de yürü buraya. Şimdi sen yürüme. Burada kal. Gemilerden biri kırıldı mı? Ya tamam, adamlar kırılmamış topçular. Ya kırılsa da o kadar önemli değil de kırılmasınlar oğlum, durup durmadık yere ne gerek var. <clears throat> Vurmaya devam et. Çünkü buranın hasar almaması lazım. Buranın hasar almadan geçecek son birkaç günü. 2 June. Son 5 günü falan. %86'sı tamamlanmış vaziyette. Sonra bütün tankları buraya akıtacağım. Tankçıların akabine topçu bölükleri de gelecek buraya ki topçularımız ilerlerken ölüyorlar arkadaşlar. Bir bir. İyi topçular. Bu salaklar niye ilerlemiyor peki? Abi ne yapıyorsun? Siz kalın. Sen kal. Ha, sadece buradaki ordusu şu köşeye gelsin. Limanları korutsam iyi olur bu arada ya. Baksana şuradan 15 adam geçebildi 100 adamdan daha. Güzel. Buraya şey geldi. Liman geldi. Şimdi hemen ne yapıyorsun? Buraya veriyorsun adamları. Büyük generali buna veriyorsun. Koşun bakalım. Koşun bakalım. Şimdi şu ordular da oraya bir geçsin. Bunların da savunmasını yapacağım. Şurada toplar yaklaşıyor. Topçular yaklaşıyor. Topçular bir yaklaşsın. Onları da götüreceğim. Eyvallah Adem abim. Adem abim şunu bir bitireyim. Hani Samed Güngör Live'ı falan da atacağım ya, seri yapacağım. O yüzden bekletiyorum. Hayatta itemez ya. Şu 93 tank gelsin zaten hiç şansları kalmayacak. Oh, yeni heavy tankı falan da öğrettik. Samed Güngör Live'ı atacağım ya abi. Ondan çabalıyorum ya. 100 adamdan 7'si vefat etti. Maalesef maalesef. Tamam, şimdi planı değiştiriyoruz. Bura, bura ve bura. Şimdi buralar garnizonlanırken yeşil olsun buralar. Diğer birimleri öyle yavaş yavaş geçireceğim. Zaten buraya 93 tane tank geldi. 93 tank şöyle bir sınırlara yığılsın. Ve şöyle bir emir verelim. Başkente doğru ilerlesinler. Onlar başkente doğru ilerlerken biz buraya demir yolu yapamıyoruz. Supply taşımak lazım deli divane. Şuraya da bir supply yeri yapalım. Ve bu adamlar agresif oynasınlar. Artık Kanada'yı da bitirip seriyi sonlandırma vakti efendim.